Merhaba sevgili dostlar. Yeni başlayan arkadaşlar taşları nasıl deldiğimi merak ediyorlar. Ee, sizlere şundan bahsedeyim. Öncelikle şöyle bir elmas kaplama bir uç edinmeniz gerekiyor. Rahat taşları delebilmeniz için. Bununla ilgili bir video hazırladım sizlere. Nasıl taşlarınızı rahat delebileceksiniz, onları sizlere göstereceğim. Bu arada e, Life Nature Stone sayfamı ziyaret ederseniz beni mutlu edersiniz. Evet, şimdi videomuza geçelim. Şimdi taşları nasıl deliyoruz? Bazı taşlar var çok sert. Şu elimdeki yeşim taşı biraz daha yumuşak. Hassas bir taş. Hematit taşı var burada. Bu biraz daha sert. Şimdi taşları delerken ilk önce <clears throat> şöyle bir kap yaptım. İçinde bir tahta parçası var. Şurası çukur. Rahat delebilmem için iki yönlü deliyorum. Bir önden bir arkadan. Şöyle hemen taşımızı işaretliyoruz. Nereye deleceksek. Evet, böyle işaret koyuyoruz. Yine arkasına gelecek şekilde. İşaretledikten sonra yavaş yavaş en ilk kademede fazla zorlamadan su kullanarak kesinlikle acele etmiyoruz. Çünkü acele edersek taşımıza zarar verebiliriz. Evet.
İki.
Taşımızı deldik. Zarar vermeden, acele etmeden yavaş yavaş taşımızı deldik. Evet sevgili dostlar, takipte kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.